Yine buradayız. Sadece sen ve ben komedyen değil mi? Blaster ve ışıldayan gözünle. Umarım hazırsındır çünkü birazdan son vaktin olacak. Bu adımım sondu, vakit doldu. Olan kararlılığımla her şeyi çevireceğim toza. Bence artık ölmelisin. Diğerleri gibi zaman geçireceksin. Diğerleri gibi sen de aptalsın. Geldin ve beni öldürmeye çalıştın. Hadi ortamı gerelim. Ben sadece başka bir katilim.
Yapabiliyorken gel ve bana saldır. Merhamet burada masanın dışındadır. Görmüyor musun başına bir savaşta?
Olacağım ben tekrar burada. Kazanacağım. Kaçamazsın ki.
Madem güçlüsün neden geri almadın? Bilirim öldüğünde hep sıfırlarsın. Fakat beklerim seni hep tam burada.
Yapıldım ben sevgiden, sevgiden, sevgiden.
Hadi evlat sen ve ben birlikte hadi gel görelim kim daha iyi.
Sevgiden, sevgiden, sevgiden.
Garanti ederim buna çabaladın sonu görürüm şu an ve her zaman. Duracak mısın? Bu şey bitecek mi?
Bunları söylesen de umursar mıyım sence? Duysam bile seni.
Vazgeçmezsin ataktan. Bu hissi bilir misin? Sırtında sürünen günahlar.
Yapabiliyorken kaçmayı dene. Ama kaçamazsın, yoktur başka çare.
Bağışlayamazsın bir piyonmuşum gibi. Yan cehennemde potalandı yine.
Bilirim sevdiklerini katlettim.
Önem verdikleri için buradayım. Ben merhametim.
Sen intikamsın, ben kararlılığım.
Ben kararlılığım. Yapıldın sen. Sevgiden, sevgiden, sevgiden.
Hala güçlüyüm senden.
Sevgiden, sevgiden, sevgiden.
Ben güçlüyüm senden.
Yemek bitti, sorunum tam da buydu bilirim ben.
Sevgiden, sevgiden, sevgiden.
Hangi mizahi garanti ederim buna çabaladın gördüm sonum şu an ve her zaman.
Ah, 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 ah.